Şu an Rixos Otel'deyiz. Mısır'da, Şarm'da. Çok güzel böyle bir mimariye sahip. Hava 27 derece, biraz rüzgarlı ama inanılmaz güzel. Şöyle göstereyim size. Burada şöyle bir enteresan bir şey var tabii ki. Denizde kıyılarda girmek yasak. Belli bir yol kat etmeniz gerekiyor. İskelelerin uçlarından sadece belli bir kısımda girebiliyorsunuz. Çünkü <laughs> köpek balıkları olduğu için çok kıyılara geliyormuş. Gelmeyen yerler falan var. Oraya giriyorsunuz ve sadece akşam 5'e kadar izin veriyorlar. 5'ten sonra denize girmek yasak. Buraya uçuşlar da biraz sıkıntı. Çok rüzgar var. Mikrofon yanında değil. Uçuşlar da mesela ben buraya akşam saat 9.30 uçağıyla uçtuk Sabiha Gökçen'den. 9.30 uçağıyla buraya uçtuk. Yaklaşık bir saat geri bizim ülkemize göre. Ulaştık buraya. Dönüşümüz de yani 3-4 gün sonra gece saat 2'de. Yani hani böyle gelmek istediğinizde saat aralıkları falan biraz böyle şey, hani çok böyle arada saatler. Ya gece uçuşları var ya akşam uçuşları ve aktarmalı uçuşlar var. Önceden aldığınızda başka uçuşlarda alabilirsiniz. O yüzden hani önceden planlamanız sizin açınızdan daha doğru bir planlama olmuş olur. Evet, bugün Flash TV'den Okan arkadaşımız bizimle beraber.
Telefondaki bayan.
Ne var be?
Bir gri daha alalım mı hazır kız geldi? Dijivan'dan arkadaşımız da burada. <laughs> Ali İhsan Aykır, teşekkür ederiz.
Komple böyle havuzu ha.
Geldi mi?
Yakından saniye.
Tamam.
Histogramı hep görmek lazım.
Buradaki en sevdiğim şeylerden birisi, mesela Antalya'da bazen şunu yaşıyoruz ya, uçaktan indik, atıyorum yaklaşık bir saat, 1,5 saat tekrardan bir otele ulaşmak için vakit harcıyoruz. Burada 2,5 saat bizim uçuşumuz sürdü. 2,5 saatin sonunda hızlı bir şekilde havalimanından çıktık. Çok fazla büyük bir havalimanı yok. Çıktık ve tam 10 dakikaya otelimize yerleştik ve buradaki bütün oteller, otel uzaklıkları 10 dakika. O yüzden bu gayet benim için, burası için geçerli bir sebep. Ve uçuş biletimizi 2500 TL'ye aldık. Dönüş de aynı. Yani 5000 liraya Buraya gidip gelebiliyorsunuz. Otellerle kıyaslama yaptığımda da hani bir Antalya otelleriyle özellikle kıyaslama yaptığımda buraya gelmenize rağmen yarı yarıya bir fiyat performansından yararlanıyorsunuz ve istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Hani hava olarak çok inanılmaz güzel bir havaya sahip. Mart ayındayız ve şu an 27 derece. Özellikle bu aydan sonra sezon daha da çok açılıyor. Güzel bir doğal makyaj yaptık. Parlak parlak. Yönetim Genel Müdürü.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Burada çalışıyor. Burada genel müdürü. Buradan Türkiye'den gelmiş. Burada kalmış.
Bak kuş var, kuş var. Kuş olur mu?
Aa ne güzel lan kuşlar. Şey mi, papağan mı? Yok, ağaç kakan. Çekime başladık. Su. Burak.
Now look at me, yes. And one with the walk-in.
Evet, şu an Old Market'teyiz. Burası daha yeni 2025'e girmiş. Mart ayındayız. Ulan yeni mi giriyor lan acaba? 21 Mart diye burası yeni mi giriyor acaba şeye? Yılbaşına. Nevruz Prozbi.
Nevruz Crosby.
Hicri takvime göre 21 Mart ya yılbaşı onlarda herhalde. Baksana. <laughs> Ben herhalde bilmiyorum ki. Şu an buranın çarşısına geldik. Burası nasıl diye söylerim. <laughs> Bizim orada Fatih. <laughs> Böyle biraz ucuz marketler falan var. Özellikle böyle sigaraları olsun işte böyle mesela biz buradan bizimkiler böyle alışveriş yapacaklar. Hani bizim oradaki ürünler yani 2000 liralık ürün burada 500 TL falan Türk parasıyla. Ama güzel, hava falan gayet iyi. Çok güzel böyle bir sokak var. Pembeli abi geçiyor, telefonu kırmızı. Böyle karşımızda güzel bir camimiz var. Burası Mısır Çarşısı zaten. Burada Coşkun Sabah. Gümüşçü 925. Motorcu. Çok fazla kadın yok sokaklarda. Turist var genelde. Abla. Mısır diye geldik ama burada aynısı Fatih'te de var.
Tamam, Fatih'te
<laughs> Burası neymiş? Ay. Universal. Calvin Klein. Dayı. Kıvırcık saçlı arkadaş. Öyle bir cadde. Ablanın saçları kırmızı. Şu mavi. Burada meyveler. Teyze kesin Rus. Kolay gelsin kardeşim. Hayırlı işler. Kolay gelsin, hayırlı işler. Bitkiler var burada. Bak burası çok güzelmiş. Dur soracağım şimdi. Evet, burası şu an Bodrum Gümbet'teyiz arkadaşlar. Selamünaleyküm, kolay gelsin, hayırlı işler. Bunlar alçıdan yapılmış.
Gel abi, piyanist var, şey var.
Aa bir dakika. Murat abi bir gelir misin?
Onlar haydi ne diyorsun ya oğlum, var ya bak bak.
Şans heykeli. Gel gel.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz siz bize?
Bak. Tabut heykeli.
Şşş. Hazır ol.
Şans heykeli bak.
Bak aç.
Sikli olan ama.
Gel gel.
Var var, sikli Anubis var bir tane.
Sikli bayan.
<laughs>
Pazar günü aga, pazar günü.
Ya şu çok iyi. Şuna baksana Allah aşkına.
<laughs>
Şu çok iyi. Ogan.
Alo.
Şuna bak şuna.
Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Pardon, elimde dalga var. <laughs> Her sokak ayrı bir yere açılıyor. Burası da marangoz mu kafe mi ben anlamadım ki lan. Kafeymiş oğlum burası ya. Marangoz diye geldik. Nargile kafe. Bunlar da sarışın Araplar. Doncu. Hep böyle turistik halı malı falan var burada. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Aha. Hazır direkt şey. Sunakta.
Evet, buraya geldik. Şu an sadece geldik. İnsanlar farlarını niye açmıyor? Bak şimdi mesela bak, gördün mü?
Aa bak, araba süren kadın.
Herhalde bunları da bence bu arabaları da böyle bak develer var ya, develer olar.
Gel gel.
Deve gibi görüyorlar. Işık açmıyorlar yani bak şimdi.
Develer.
Gidiyoruz ve burada çok enteresan, herkes hani bizde trafik kuralları yok diyoruz ama burada herkes yoldan yürüyor, kaldırımda oturuyor ve kimse farlarını yakmıyor. Bununla ilgili anlam veremedim. Yani birinin bildiği vardır elbet ama hiç kimse böyle şey değil. Hani kimse böyle farlarını yakarak araba kullanmıyor. Videolarda da gösterdim zaten. Bak burası çarşı. Mısır çarşısı mı? Ne lan burası böyle?
<laughs> Ya Mısır çarşı video ya.
Kolay gelsin, hayırlı işler my friend.
Hello.
Thank you, thank you.
Teacher. Şimdi Afrod'la dinleyeceğiz.
Türk'üm ben, istemiyorum. Aynen. Burası çakma kuyumcu.
Daşlar.
Adam dişleri karıştırıyor.
Buyurun, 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 buyurun.
Çişini yaptın mı sen?
Yok, yapamadım ki ya. Turkish. Anladın. Kolay gelsin. Hüseyin Store. %100 kotonmuş bak.
Nasıl?
Sunroof, gerçek sunroof ha. Double flu. Neymiş lan Accent? Yok, Elantra. Dayı. Bu.
Beni bak sakın öne Emel anca beraber.
Ben buradayım, burada. Ben öndeyim. Ben öndeyim.
Sen geç cam kenarını.
Ben şoför kısmındayım.
Aa, gel Burak.
Bindik.
Gel. Geldim canım.
Merhaba abi.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim vallahi elhamdülillah.
Hasan Şaş.
Yes.
Hangi takımlısın? Galatasaray mı?
Galatasaray evet abi.
Sabaha kadar buradayız bugün.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Kalktık. Çok güzel manzara var. Saat 6. Ama burada tabii bizim saat kavramımıza göre çok çok daha erken. Güneş doğuyor ve saat 8-9 gibi güneş çok dik. Saat 8-9 gibi bizim güneşimizin 12 ışığı gibi düşünün, 12 gibi bayağı bir sertleşiyor. Yani bu kızıl görüntüyü 10-15 dakika sonra kaybedip direkt şurada kalıyor. Güneş hemen şöyle tepeye geliyor. Saat şu an 16:51. Çok güzel bir gün batımı var. Denize girmek burada böyle biraz sakıncalı. Sadece böyle ufak yerlerde, kontrollü olan yerlerde sokuyorlar. Çünkü çok fazla köpek balığı varmış. Şu iskelenin olduğu alanın oraya ve şurada ufak gördüğünüz yerde bir alan var. Ve enteresan, bu deniz öğlen, özellikle atıyorum sabah işte 11 ile 4 arası o iskelenin oraya kadar bayağı çekiliyor yani su. Bildiğiniz böyle kum oluyor. Sonrasında akşama doğru tekrardan eski haline geri dönüyor.